Tr724 YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın Erdoğan enflasyonda yeni günah keçisini buldu başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan geldiği günden bu yana hep aynı şeyi yapıyor. Ne kadar iyilik varsa kendisinin eseri, kötü giden bir şey varsa sebep başkası. Düne kadar yüksek enflasyonun ve dövizdeki tırmanışın sebebi başkaydı, şimdi enflasyonun yeni sorumlusunu buldu. Sekülerliğiyle övünen bir arkadaşım kısa süre önce Erdoğan'ın kendini bazı yönleriyle Tanrı'nın bile ötesinde gördüğünü söylemişti. Bu da nasıl laf dememi beklemeden konuşmasına devam etti. Tanrı dünyadaki iyiliklerin de kötülüklerin de sahibinin kendisi olduğunu söylüyor. Bu yalnız İslam'a göre değil, Yahudilik ve Hristiyanlıkta da benzeri bir durum var. Üç dinin mensupları da iyiliğin ve kötülüğün benzer şekilde Tanrı'dan geldiğine inanır. Oysa Erdoğan öyle değil. Ne kadar iyilik varsa kendisi yapar, üstelik ekibinden kimseyi kazanılan başarıya ortak etmez, sadece ve sadece kendisi yapmış olur. Eğer ortada bir yanlış varsa bunun sorumlusu asla kendisi değildir. Erdoğan'a göre bu yanlışın sorumlusu ya dış güçlerdir ya ekibinden beceriksiz biridir. Asla kendisinden kaynaklanan bir yanlış olmaz, olamaz. Bu yönüyle Erdoğan kendisini Tanrı'dan bile öte görür. Bu sözleri ilk duyduğumda çok uçuk bir değerlendirme olarak düşünmüştüm. Ancak işi dini terminolojiden çıkardığınızda yapılan tespit yanlış değil. Sizlerle tanıştığım günden bu yana anlatmaya çalışıyorum. Erdoğan'ın dizginleri ele geçirdiği tarih 15 Temmuz değil, daha öncesi. Bu tarihte 12 Eylül 2010 Anayasa Referandumu. Erdoğan bu tarihe kadar kendisini anayasal çerçevede hareket etmeye mecbur hissediyordu. O tarihten sonra bu ülkede her şey değişmeye ve bozulmaya başladı. 2013'te yaşanan Gezi protestolarının ülkeyi kaosa sürüklediğini söylemeye başlamıştı. Göstergelerin hızla bozulduğunu, kendi yanlışları ve protestolara karşı aşırı şiddet kullanılmasının her kesimde tedirginliğe sebep olduğunu göz ardı ederek sorumluluğu başka yerlere yıktı. Gezi eylemleri öncesinde dolar kuru 1.85 TL'ydi. Eylemlerin başlayıp bittiği tarih olan 30 Haziran 2013'te ise dolar 1.92 TL olmuştu. Erdoğan dolardaki 7 kuruşluk tırmanışın ekonomiye ne kadar büyük hasar verdiğini meydanlarda aylarca, yıllarca haykıra haykıra kendine malzeme yaptı. Bırakın geçtiğiniz yılları, bu yılın Haziran ayında partisinin Ankara'daki toplantısında bile benzeri görüşleri dile getirdi. Aradan geçen 9 yılda Erdoğan gezi eylemlerinin faturasını da güncelledi.
Şayet Gezi olaylarıyla başlayan ve devam eden ihanetlerin ülkemize kur, faiz, enflasyon, şer üçgeni üzerinden ödettiği ağır bedeller olmasaydı, bugün 1,5 trilyon doları bulan milli gelirle farklı yerlerde olacaktık. Sahnede hangi oyun sergilenirse sergilensin, gerisinde bir ekonomik sabotaj mutlaka vardır. Aynı Erdoğan kulağına birileri ne fısıldadıysa ekonomide yaşanan sorunlara dün yeni bir adres gösterdi. 15 Temmuz'un 6. yılı için video mesaj yayınlayan Erdoğan, bu kez ekonomide yaşanan olumsuzlukların ve enflasyonun sorumluluğunun 15 Temmuz olduğunu öne sürdü. İnşallah bu türbülanstan da ilk çıkan ülkelerin başında gelecek 15 Temmuz'un devamı olarak gördüğümüz bir badireyi daha geride bırakacağız. Erdoğan, her dediğine koşulsuz inanacak bir kitle oluşturdu. Bunun en veciz ifadesini de damat Berat Albayrak Enerji Bakanlığı döneminde dile getirmişti. Vallahi AK Parti'ye o kadar güveniyoruz ki Sayın Bakanım, Cumhurbaşkanımız çıksa şuradan Ay'a kadar 4 şeritli yol yapacağım dese vallahi inanırız. Bundan dolayı AK Partililer yalan çıtasını ne kadar yukarı taşırlarsa kendilerini o kadar başarılı sayıyorlar. Bu yarışta kendisini geri görmek istemeyen Karatay Üniversitesi öğretim üyesi Mazhar Bağlı, 11. kattan alçaktan uçan F-16'ya kafa atarak şehit olanlardan söz edebilmişti. Yukarıda da ifade ettiğim gibi Türkiye'de temel veriler 2010'dan itibaren bozulmaya başladı. Erdoğan'ın faiz, sebep, enflasyon, sonuç iddiasını teori falan değil ortaya attıktan ve bunu uygulamaya koyduktan sonra kontrolden çıkmaya başladı. Cumhurbaşkanı'nın direktifleri doğrultusunda ard arda faiz indirimine gidilmeye başlandığı geçtiğimiz Eylül ayında enflasyon %19'du. Bugünse Beştepe Sarayı'nın beklentilerini rakamlara dökme görevini yürüten TÜİK'e göre bile %80'e dayanmış durumda. Binlerce yıllık ekonomi biliminin ortaya çıkardığı bir gerçek var. Enflasyon sorununuz varsa bununla faiz indirerek mücadele edemezsiniz. Bu yanlışta ısrar ederseniz faturası her geçen gün daha ağırlaşır. Türkiye'nin 5 yıllık temerrüt takası primleri %900'ü aştı. Türkiye'nin hangi yöne gideceğini bilmeyen, bir sonraki adımını kestiremeyen uluslararası borç veren kuruluşlar ödedikleri parayı sigorta ettirmek istediğinde karşılamak zorunda oldukları faiz oranı bu. Türkiye'de 900 olan CDS primi, Almanya'da 12, Avusturya'da 9. Yani Avusturya'da CDS primi Türkiye'nin %1'i kadar. Bu gidiş Türkiye'yi dış borcun çevrilemez duruma, yani bir diğer ifadeyle iflasa sürüklüyor. İflasın ne olduğunu dünyada yaşayan ülkeler var. Öyle bir ortamda benim param var, bastırır alırım demek de söz konusu olamıyor.
Tedarik zinciri bir kez kırılmaya görsün. İflas döneminde parayla bile mal bulmak kolay olmuyor. Gelişmiş ve gelişmesini sürdüren ülkelerin hemen hepsi enflasyonla mücadelede durgunluğu göze alarak aralarında faiz artırımının da bulunduğu çözümlere başvuruyor. Beştepe'de oturan zat yaşanan sıkıntılara her dönem bir sorumlu bulacağına bir an önce akılcı politikalara dönmeli, diyor Ahmet Karabay TR724'deki köşesinde.